Belediyemize çok teşekkür ediyoruz. Ayağımıza kadar gelip atıklarımızı alıyor. Çöpe gitmiyor, doğaya zarar vermiyor. Karşılığında hediyemizi de aldık. Temiz olarak tekrar bize geri döndü. Belediye Başkanımız Ali Rıza Ertemur'a ve ekibine çok teşekkür ediyoruz.
Mahallemizin ilgisi var tabii ki de atığa karşı. Öncesinde de duyarlılar. Şimdi de mobil araçla daha da iyi oldu atıkları toplamamız. Öncelikle Ali Rıza Başkanımıza buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Güzel bir uygulama. İnşallah Pamukkale'nin her yerine yayarız. Her ay birinde gelecek. Bizim programlamamız öyle. Ayın birinde tüm vatandaşlarımızı bekliyoruz. Atıklarını getirsinler, hediyelerini alsınlar. Sıfır atık konusunda Pamukkale Belediye'mizin duyarlılığı var. Mahallemiz de bu konuda duyarlı. İnşallah sıfır atık konusunda önemli noktalara ulaşırız.
Başkanımız Ali Rıza Ertemur'un yapmış olduğu bu güzel projesinin devamını bekliyoruz. Vatandaşımızın da bu konuda duyarlı olmasını istiyoruz. Güzel bir proje. Atığını getir, hediyeni götür projesine bütün halkımızın katılmasını istiyoruz.